Transfer dönemi bittikten sonraki süreçte 13 hafta bu takım mağlup olmadı. İyi sonuçlar aldı hem Avrupa'da hem de Türkiye Ligi'nde. Biz çünkü uzun bir süre ligi 3. 4. sırada götürdük. Ama ne zaman ki sakat oyuncularımız sayı olarak fazla olmaya başladı ve sıkıntı yaşadık. Yani sonuç olarak, oyun olarak da bunu da kabul etmemiz lazım. İnsanların, yani taraftarımız bunu zaten biliyor, söylememe gerek yok. Aynı anda Emre'nin, Koulibaly'nin, ondan sonra Holse'nin, Ndiaye'nin, Ntcham'ın olmadığı haftaları sadece bir hafta, iki hafta değil, haftalarca yaşadık. Yani ve bu da sonuca net bir şekilde yansıdı. Yani bu söylemiş olduğum isimleri veya saymış olduğum isimlere bakacak olursak hepsi de hücum hattında etkili olabilen oyuncular veyahut da hücum hattına bizi taşıyacak olan, etkili olan oyunculardan bahsediyoruz. Yani bunlardan yoksun oynadığımız bir süreçten geliyoruz. Bunların yerine uzun süreli sakat olan arkadaşlarımızın yerine şu anda iki tane kanat oyuncusu aldık. İşte Musaba'nın gitmesi, Emre'nin sakatlanması, Koulibaly'nin durumu. İki tane şu anda kanat oyuncusu aldık. Buna ilaveten Jose artık aramıza döndü. Ntcham tekrar aramıza döndü. Ndiaye tekrar geldi Afrika Kupası'ndan. Yani şu anda Souza şu an tekrar antrenmanlara, yani bireysel anlamda başladı. En kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz. Yani bunların hepsini saydığım zaman 7-8 tane oyuncudan bahsediyoruz. Yani şu andaki son haftalarda kulübümüz zayıf mı? Tabii ki zayıf. Bunu yani anlatmama gerek yok. Ama bu 7 tane oyuncuyu yani kulübeye koymuş olsam veyahut da şu anda ilk 11'de başlayan oyuncuyu kulübede görmüş olsan tamamen değişik bir kadro. Yani o zaman tekrar ilk 12-13 haftayı, ligin 12-13 haftasını görmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi de şuna bakmamız lazım. Bizim yapmış olduğumuz transferlerde daha önce de söylemiştim. Yani biz stratejimizi değiştirdik. Yani bize gelen oyuncuların sezon başında da dahil ismi bilinen oyuncular değildi. Ama Samsun'a geldikten sonra isimleri duyulan oyuncular oldu. Herkesin tam olarak hazır olduğunda veyahut da takımın %85, %90 hazır olduğunda biz hedeflemiş olduğumuz yerdeydik. Sezon başındaki belirlemiş olduğumuz yerde. Şu anda uzaklaştık biraz. Ama iki maç kazandığımız zaman tamamen yine oraya gideceğiz. Yani bu sezonki hedefimiz yine halen ilk 5 içerisinde. Çok fazla uzak değiliz. Halen daha Avrupa Kupası'ndayız. Halen daha Türkiye Kupalarındayız. Yani burada hedeften uzaklaştığımız veyahut da yani artık bizim için sezon bitti diyecek kadar bir konuma gelmedik ki onu asla, yani Samsunspor olarak bunu asla demeyeceğiz. Demememiz de gerekiyor. Çünkü taraftarlarımızın beklentisini, şehrimizin beklentisini çok çok iyi biliyoruz. Bundan dolayı bizim bir an önce tekrar eski iskelet kadromuza ulaşıp tekrar o güzel sonuç alacağımız günleri, yaşayacağımız günler çok uzak değil yani.